YouTube kanalımdan herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Hatay ve Kahramanmaraş yöresine ait bizim deyimimizle kısır ama Hataylıların deyimiyle sarma içi tarifini hazırladım. Çoğu yörede kısır yapılıyor ama özellikle Maraş, Antep ve Hatay yöresinde kendi biber salçamızdan yaptığımız için rengi de lezzeti de çok daha güzel oluyor. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen bu güzel kısırın detaylarına geçelim. Öncelikle 2 su bardağı köftelik ince bulguru karıştırma kabına alıyorum. Üzerine de 1 su bardağı sıcak su ilave edip 10 dakika bulgurumun şişmesini bekliyorum. Önce güzelce karıştırıyorum ve daha sonra 10 dakika bulgurumu dinlenmeye bırakıyorum. Bulgurumuz dinlenirken biz de içerisine kullanacağımız yeşillikleri bol suyla yıkayalım. Yeşillik olarak kısırımızda sadece yeşil soğan, taze nane ve maydanoz kullanıyorum. Burada dilediğiniz baharatları veya dilediğiniz yeşillikleri kullanabilirsiniz ama bu kısırımızın özelliği de sadece bu 3 yeşillikten oluşması. Yeşilliklerimi bol suda güzelce yıkadıktan sonra doğramaya başlayabilirim. Çok büyük olmayacak şekilde yeşilliklerimi doğruyorum. Yeşilliklerimizi doğrayıp hazırladık. Bulgurumuz da 10 dakika kadar şişti. Daha geniş bir kaba alıp bulgurumuzu güzelce yoğurmaya başlayalım. Bulgurumun üzerine 1 yemek kaşığı dolusu biber ve 1 yemek kaşığı dolusu domates salçası ilave ediyorum. Burada şunu belirtmek istiyorum. Benim kullandığım domates ve biber salçası kendi el emeğimizle yaptığımız için rengi de daha koyu oluyor. Eğer hazır salça kullanacaksanız 2 yemek kaşığı kadar biber ve domates salçası kullanın. Üzerine 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber ve 1 tatlı kaşığı da karabiber ilave edip bulgurum ve bütün salçamı, baharatlarımı güzelce yoğuruyorum.
Bakın salçam o kadar güzel ki hemen yoğurdukça bulgura rengini bırakıyor. Yaklaşık 7-8 dakika boyunca bulgurumu güzelce yoğuruyorum. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli şey ilk aşamada malzemeleri koymadan bulgurumuzu güzelce yoğurmamız. Bulgurumu güzelce yoğurduktan sonra içerisine bir çay bardağı kadar nar ekşisi ilave ediyorum. İnanın bu kısırın olmazsa olmazlarından kesinlikle nar ekşisidir. Nar ekşisini böyle bir çay bardağı kadar kısırımın içerisine ilave edip tekrardan bulgurumla birlikte güzelce yoğuruyorum. Bulgurumu güzelce nar ekşisiyle yoğurduktan sonra içerisine bir çay bardağı kadar zeytinyağı ilave ediyorum. Tekrardan bulgurumu güzelce zeytinyağı ile birlikte yoğuruyorum. Bakın bulgurumun kıvamı tam istediğim gibi oldu. Zeytinyağını da yedirdikten sonra içerisine son olarak doğramış olduğum yeşillikleri ilave ediyorum. Ve yeşillikleri ilave ettikten sonra sadece havalı bir şekilde bulgura yeşillikleri karıştırmamız yeterli oluyor. Çok fazla yoğurmayalım ki burada yeşilliklerimiz ölmesin. Yeşilliklerimizi karıştırdıktan sonra artık kısırımız yemeğe hazır. Dilediğiniz şekilde servis edip afiyetle yiyebilirsiniz. Özellikle yanında turşu ve marulla birlikte çok lezzetli oluyor. Hatay ve Maraş yöresine ait kısırımız hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.
Bugünlük de videomun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalımın büyümesi için desteklerinize çok ihtiyacım var. Ücretsiz bir şekilde abone olup desteklerinizi esirgemezseniz çok mutlu olurum. Yepyeni tarifler hazırladım. Kaçırmamak için de bildirim zilini açmayı unutmayın. Başka bir tarifimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.